Yukarıdaki görsellerde verilen kayaçlar hangi tür kayaçlardır? Oluşumları nasıl gerçekleşir? Turba, linyit, maden kömürü verilmiş. Bunlar organik tortul kayaçlardır. Kömür, çukur alanlarda biriken bitki kalıntılarının oksijensiz ortamda yüksek sıcaklık ve basınç altında tutularak çok uzun bir zamanda karbonlaşması sonucu oluşur. Bu süreçte önce turba, sonra linyit ve en son taş kömürü oluşur. Yani taş kömürü daha eski oluşuma sahip bir kömür türüdür. Günümüzde kayaçların kullanım alanları nelerdir? Günümüzde inşaat ve yapı malzemesi olarak granit ve mermer, enerji üretiminde linyit, taş kömürü gibi kaynaklar, sanayi ham maddesi olarak bazalt, granit, kaya tuzu, çimento üretiminde kalker, kaldırım döşemesinde bazalt, andezit, cam üretiminde kum taşı, seramik yapımında kil taşı gibi kayaçlar kullanılmaktadır. Türkiye'de rüzgar aşındırması ve biriktirme şekillerinin en fazla görülebileceği bölgeler hangileridir? Bunun sebeplerini yazınız. Ülkemizde İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da rüzgar aşınım ve birikim şekillerini daha çok görüyoruz. Bunun sebepleri arasında kuraklığın etkili olması, toprağın kuru ve taneli olması, bitki örtüsünün cılız olması sayılabilir. Aşağıda akarsuların aşındırma ve biriktirme süreçleriyle oluşturduğu bir yer şekli gösterilmiştir. Bu şekillere ne ad verilir? Akarsuyun oluşturduğu hem aşınım hem birikim şekillerinden ki eğimin azaldığı yerlerde büklüm yaparak akması sonucu oluşan menderes ya da büklüm gösterilmiştir. Görselde akarsuyun içerisindeki K harfiyle gösterilen yer şekilleri nasıl oluşur? Bu şekillere ne ad verilir? Irmak adası ya da kum adası olarak bilinen bu şekiller akarsu yatağında eğimin azaldığı ve yatağın genişlediği yerlerde alüvyonların birikmesiyle, yani akarsuyun taşıdığı toprağın birikmesiyle oluşur. Bu şekillerin sıkça görüldüğü bir akarsuyun enerji potansiyeli nasıldır? Ki bunların oluşması için eğimin azalması gerekiyor. Yatak eğimi az olduğundan akış hızı az, bu dolayısıyla hidroelektrik enerji potansiyeli de düşük olmaktadır. Aşağıdaki Türkiye haritasında numaralandırılmış akarsuların delta oluşturup oluşturmadığını tabloda işaretleyiniz. Bu akarsuların adını tabloya yazınız. 1 numaralı akarsuyumuz Susurluk, delta oluşturmaz. 2 numaralı akarsuyumuz Büyük Menderes, delta oluşturur, Balat Deltası. 3 numara Göksu Nehri, delta oluşturur, Silifke Deltası. Bunun dışında 4 ve 5 Seyhan ve Ceyhan nehirleri Çukurova Deltası'nı oluşturduğu için delta oluşturur. 6 Kızılırmak Bafra Deltası'nı, 7 Yeşilırmak burada da Çarşamba Deltası'nı oluşturduğu için delta oluşturur kısmında değerlendirmiş olduk.
Karstik şekiller kireç taşı ve jips gibi kayaların erime, çözünme, birikme süreçleriyle oluşan şekillerdir. Bu şekilleri aşağıdaki şemada verilen boşluklara uygun şekilde yazınız. Karst topografyası içerisinde aşınım şekillerimiz lapya ki en küçük karstik aşınım şeklidir. Lapyaların birleşmesiyle dolin, dolinlerin birleşmesiyle uvala, uvala birleşirse en geniş olan aşınım şekli polyeler oluşur. Yer altındaki mağaraların çökmesiyle obruklar, yine mağara ve obrukları dikkate aldık. Biriktirme şekillerinde ise sarkıt, dikit, sütun ve travertenleri dikkate alıyoruz. Aşağıdaki Güney Amerika haritasında Şili ülkesinin güney kıyıları işaretlenerek koyu renkte gösterilmiştir. Bu kıyı tipine ne ad verilir? Şili'nin güneyinde fiyort ve skyr tipi buzulların oluşturduğu kıyı tipleri dikkate alınır. Bu kıyılar nasıl oluşmuştur? Fiyort denilen derin buzul vadilerinin özellikle buzullar eridikten sonra deniz istilasına uğraması sonucu oluştuğunu söyleyebiliriz. Tombolo, lagün, kıyı seti, kıyı kordonu, plaj gibi yer şekilleri hangi dış kuvvetin etkisiyle oluşur? Bunlar dalga ve akıntıların etkisiyle oluşan şekillerdir. Bu şekillerin oluştuğu kıyılarda kıta sahanlığı hakkında ne söylenebilir? Kıyı sığ olduğundan dolayı kıta sahanlığı bu alanlarda daha geniştir. Yani deniz çok yavaş bir şekilde derinleşmektedir. Aşağıdaki haritada Marmara Denizi çevresindeki bazı kıyılar numaralandırılarak gösterilmiştir. Hangi kıyılar Ria tipi kıyılardır? Ki burada özellikle baktığımızda İstanbul, Çanakkale boğazları, bunun yanında özellik olarak dikkate aldığımızda Türkiye'de tabii bu alan dışında Menteşe kıyıları örnek olarak verilebiliyor. O yüzden burada 1 ve 3, yani Çanakkale 1'de İstanbul Boğazı 3 kısım, 3. Taralı kısımda verilmiş. Hangi kıyıda tombolo vardır? Bir adanın kıyı oku yardımıyla karaya bağlanması sonucu oluşan adalar, yarımadalar bizim tombolo dediğimiz şekillerdir. Özellikle Balıkesir'in kuzeyindeki Kapıdağ Yarımadası, yani 4 numaralı alanda tombolo oluşumu söz konusudur. Hangi kıyıda lagünler bulunur? Özellikle İstanbul çevresinde baktığımızda Büyükçekmece, Küçükçekmece gibi lagünler, kıyı set gölleri 2 numaralı alana karşılık geliyor. 4 numara ile gösterilen yerde dalgalar nasıl bir oluşum meydana getirmiştir? Dalgaların denizden getirdiği kumlar sığ olan bu kıyıda birikerek kuzeydeki adayı güneydeki anakaraya bağlamış ve Kapıdağ Yarımadası oluşmuştur.